MegaTurkishGaming'den herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Bugün Minecraft Survival oynuyoruz'un sekizinci bölümü müydü?
Evet galiba.
İşte, işte
Evet galiba. Neyse.
e, ses,
Ay ay ay. Ben bir ölüp geleceğim yalnız. Açlıktan ölmek üzereyim.
e, görüş mesafesini kısa yaptım. Kastı çünkü. Tamam.
Kastı mı lan?
Ha.
Niye bana söylemiyorsun?
Dur. Tamam, düzeldi düzeldi.
Ölmek güzeldir biliyor musun? Ölmek her zaman güzeldir. Bana göre.
Zaten ikinci bölümün adını şey yaptım. Bu ölmek bir har pardon ölmek bir harika dostum.
Aa, Minecraft'ta ölmek bir harika dostum.
Gördün mü?
Öl lan karı.
Burada çalışma masamız var.
<laughs> E, barda olan şey, skinli fake date yaptı.
Huhu!
B, B F, B F çıkan Gamers'tan.
Fake deaths. Fake deaths. Huhu! Fake deaths. Sizi sevgiyle takip ediyoruz. Modlarla Survival hakkında çok şey biliyorsun adamım. I love you fake dead.
Yan I I live you.
I love you fake dead. I love you. I
Yalnız benim şey ya. E, ne diyecektim?
İstersen kanka bir sonraki videoda taşınak buradan.
Taşınak da ilk önce biz bu e, ocağını kullanabilir miyim Ulaş?
Kullan kullan. Fark etmez. Odama yalnız odama baskın yedim.
Hayvanları.
Bir saniyeliğine de olsa.
Ha.
Dur ben altın goldlarımı pişirerim.
E, yalnız ben biraz hayvanı öldürmeye gidiyorum çünkü hiç yemeğimiz yok.
Aynen ya, ben de kılıç alayım.
Abi yemek de yok lan koca Minecraft'ta.
Koca Minecraft'ta.
Evet oğlum.
Yalnız şey, burada yağmur ormanı var mı? Taşınak ağaç ev falan yapak ya.
Yağmur ormanı var, ben biliyorum ya.
Yes be, yes yes yes. Yalnız benim bir zamanlar köpeğim vardı.
Şey
Ne oldu acaba o köpeği?
<laughs> şey ya, karlı bölgeye kar biyomunda oluyor çünkü yemek.
Hey gel kanka, kar biyomu var. Oraya gidelim, orada bulunur.
Yani yemek diyorum, inek falan. O ineklerden kapabiliriz yemeği.
Tam kapabiliriz. <laughs> Felsefecik.
Tabii oğlum.
Ya abi bir tarafta ya.
Bu sen ne diyorsun?
Aha inek. İnek buldum adamım. Ama iki tanecik.
On bir, on bir tarafta kar yağıyor, bir tarafta yağmur yağıyor.
Abi o kadar şey topladık, bir tane bile zırhımız yok ya. Dört, kanka dört tane bir topladım bile ben.
Ha ya.
Ama bir de onları pişirmemiz var.
Oğlum, nerede bu inekler? Nerede bu arkadaşlık? Nerede bu?
Emir seni gördüm, bak arkana bak. Video izlersen görürsün.
Abi inek bulamıyorum. İnek. Bana inek verin inek.
Ben iki tane buldum lan.
Oğlum ben ya mağara buldum.
Ha mağarayı ne yapacağım?
Oo. Ulaş.
He.
Oğlum tam arkama bakıyordum. Önüme bir döndüm. Korku filmi gibi bir baktım önümde creeper yüzü var. Ödüm bokuma karıştı.
Ha inek. İnek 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 inek.
Oğlum bir bak.
Huhu, bu inek bir harika dostum.
Anam sen yemek mi yiyorsun?
Ne?
Akıllı köy. Aa domuz buldum. Vallahi buldum lan yemek.
Bu mal oğlum, domuz mu daha doyu daha fazla doyuruyor, biftek mi?
Elhamdülillah Müslümansın.
Tabii oğlum.
<laughs>
Günah oğlum, günah.
Oh vallahi.
Domuz.
Mike, oğlum Steve Müslüman değil. <laughs> Yani akıllıca konuşalım. Oh yedi tane domuz eti topladım.
Ben Steve değilim. Ben fake dedim.
Yalnız bu arada gece oluyor, farkında mısın? Tecavüz edebilirler bize.
Aynen, ben şu ineği keseceğim, eve gideceğim.
Ya salla ya, bir şey olmaz. Elimizde kılıç var zaten.
Ben eve gidiyorum.
Ben gitmiyorum lan. Ölümüne burada savaşacağım.
Sonra altta yazı çıkacak. Erhan Emir G N Y was skeleton.
<laughs> My... Kanka Erhan Ege. <laughs> Aynen öyle. Skeletonlar tecavüz.
Ya abi skeleton bana vuruyor ya.
<laughs> İşte diyene bak. Aa zombi kardeş.
Lan! Ay!
Al bak.
Ay! Ya öleceğim Emir. Ya!
Valla beni hemen de disconnect yapıyor ya.
<laughs> Emir kanka beni tepelemeye hazır ol. Öleceğim burada. Bir sürü yemek topladım. Hazır mısın?
Lan ananı avradını disconnect. Eee ne olacak şimdi?
Ben oyundayım.
Ulaş.
Emir ha.
Beni T P'lemeye hazır ol.
Sen tepelen bana. Bana da saldırıyor bilirler.
Oh, beni T P'lemeye hazır ol. Oh, on bana da saldırıyor skeleton.
Oğlum yemek. Pardon. Abi ya her tarafta canavar var. Tepelen Emir çabuk, burada güvendeyiz.
Oh çabuk oh oh oh. Oh.
Neredesin Emir sen?
Anam. Ay. Can canavar öldü.
Neredesin Emir?
Anam creeper. Anam creeper. Anam creeper. Oh. Oh.
Emir kanka ben hızlı koşamıyorum.
Ben de istersen bir videoyu dur.
Aynen videoyu durdurayım ben.
Ya. Aynen.
Arkadaşlar biz bir durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Evet geldik.
<laughs>
<laughs> Aksiyon dolu bir maceradan sonra.
Evet. Bizi tecavüz etmeye yakın.
Evet, istersen yatalım mı?
Aynen ya. Daha fazla tecavüze uğramak istemiyorum.
<laughs> Evet. Yoksa çok kötü şeyler olacak. Sen ne yapıyorsun?
As as as.
Çok açım adamım, çok açım.
Oğlum wooden plank kalmamış lan bende. O kadar wood... Oha, wooden plank yok. Kanka ben biraz odun keseceğim.
Helal.
Oha lan, o kadar wooden plank'imiz vardı sözde.
Bende var mı bakacağım.
Aa, canavarlara bak, hepsi yanıyor.
<laughs> Abi herif de ölen canavarları izleyerek fantezi yapıyor.
Hey. Anam. Anam.
<laughs> Evet, şu an seni camdan izliyorum Emir.
Sesi duydun mu? Selamünaleyküm. Oha, ben de el sallıyorum lan sanki bir halta yarayacak. Ulaş.
Ne?
Az önce ciddi ciddi ekrana el salladım.
<laughs> İstersen kanka şey bu video bu bölümü e, yarım dakika sonra bitirelim, yani otuz saniye falan.
Yarım dakika sanki çok büyük şey zaman.
İşte bitirelim, diğerki bölümde de taşınmak için. Aha Enderman. Vallahi Enderman gördüm. Bu sefer Enderman benden kaçamayacak adamım.
Ulaş ama şey şu ocaktaki eşyalarımızı pişirip öyle taşınırız. Ya zaten şey yeni videoda tahminen bütün eşyalarımız hazır olur.
Kaçtı şerefsiz.
Ve bayağı wooden plank toplamamız lazım.
Aha Enderman, Enderman.
Ender, Ender.
Yalnız Enderman'ın gözüne baktım. Hasiktir.
Anam disconnect.
Niye ki?
Sanırım Enderman'ın gözüne bak.
Gel, gel, zaten ben de çıkacağım. Şimdi bölümü bitiriyoruz.
Oh be. Evet, bir sonraki Minecraft Survival videosunda
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.